Zaman içinde, kalbur zaman içinde İstanbul'un ücrasında bir köy varmış. Bu köy tarlalarıyla meşhurmuş. Uçsuz bucaksız tarlaları. Neler yokmuş ki bu tarlada? Domates, biber, patlıcan, lahana. Envai çeşit meyve sebze. Hatta kivi bile varmış. Ve tabii gariban İstanbullular nereden bulsun bu kadar yemişi? O yüzden her gün bu köyden İstanbul'a eşekler gidermiş, sırtlarında yüklerle. Bu köyün yumurtaları gidermiş İstanbul'a. Sonra sütleri, mis gibi taze sütleri. Köyün kenarında bir nehir varmış. İşte her sabah bütün köylüler evlerinden çıkarırlarmış o güzel yemişleri. Nehire getirirlermiş, sepetlere doldururlarmış, eşeklere yüklenir, İstanbul'a, Üsküdar'a yola çıkarlarmış. Kim götürüyormuş peki bu kadar yemişi, yükü İstanbul'a? Kulağı kesik Beşir derler bir adam her sabah bu eşeklerin başına geçer, İstanbul'a yola çıkarmış. Kulağı kesik dedik ya, bütün gün meyveleri, sebzeleri, sütleri, yumurtaları, yemişleri evlere dağıtırken ki o evler, konaklar, küçük ahşap evler, bir yandan da içeride konuşulanlara kulak kabartır dinlermiş. İşte böyle kabak tartarken, paranın üstünü verirken, sonra da işi bitip geri evine dönerken düşünürmüş Beşir. Ya dermiş, ya biz bu köyde, tarlada, kümeste, ahırda bu kadar uğraşıyoruz. Sapanla, onunla, bununla vesaire. Bu İstanbullular böyle oturuyorlar, durdukları yerde bütün gün paraları da cebe öyle güzel indiriyorlar ki. Yok demiş, yok böyle adalet olmaz. Benim demiş adaleti sağlamak için, yani tabii ki adaleti sağlamak için en iyisi demiş ben bu tartıyı birazcık eksik tartayım. E, benim gibi bir garibanın da cebine biraz para girsin demiş. Ondan sonra da her gittiğinde bu sefer yine o konaklara, eski ahşap evlere birazcık kabaktan eksiltmiş, birazcık lahanadan, birazcık turptan. Böylece yavaş yavaş da kesesi dolmaya başlamış Beşir'in. Bir yandan da diyormuş ki, işte diyormuş, böylece adaleti sağladım. Ve adaleti sağladığıma o kadar eminim ki, şöyle ki, eğer bu adalet Allah'ın hoşuna gitmeseydi, Yüce Mevlam böyle zenginlememe izin verir miydi hiç? İşte böyle. Beşir yuvarlanıp giderken kendi hayatında bir gün bir gece yatağında mışıl mışıl uykuya dalmışken bir rüya görmüş. Rüyasında bilmediği bir yerdeymiş. Bir bakmış Mescid-i Aksa, bir bakmış askerler, bir bakmış Müslümanlar, Filistinliler. Filistinliler yerden aldıkları taşları büyük bir hınçla o zırhlı askerlere atmaya çalışıyorlarmış. Beşir bunu görünce durur mu? O da Müslümanmış tabii. Almış bir tane taşı eline, atacakmış ki bir anda o taş elinde cayır cayır yanmaya başlamış. Eli öyle yanıyormuş ki. O sırada askerler bağırmaya başlamış. Beşir, Beşir, ne yapıyorsun orada? Senin tarafın orası değil, gel yanımıza. Beşir bunu duyduğu anda bağırmış, bağırmış, bir anda uyanmış, gözlerini açmış. Hanımı bir anda ne oldu Beşir demiş. Koşmuş su getirmiş, koşmuş kandili yakmış. Bakmış adam konuşmuyor, koşmuş gitmiş internete yazmış. Gece bağırarak uyanan adama ne yapılır diye. Adamdan ses yok. Beşir konuşmamış. Biraz sonra giymiş sırtına, hırkasını, çıkmış bahçeye. O gece yarısının serinliğinde yürümeye başlamış. Bir yandan da düşünmüş. Ertesi gün yine karalar bağlamış haldeymiş. Ama sonraki gün, ikinci gün yavaş yavaş neşelenmeye başlamış. E sonuçta bir rüyaymış bu. Canım yani bir rüya için hayatını da kahredecek değilmiş ya. Üçüncü gün hiçbir şeyciği kalmamış, yine eski formunda bizim kulağı kesik Beşir yüklenmiş mal ne varsa her şeyi gitmiş Üsküdar'a. Yine böyle mallardan eksik tarta tarta satmaya başlamış. O ev, bu ev, şu ev derken bir yandan içinde böyle ufak bir huzursuzluk varmış ama kesesi dolmaya başlayınca, o altın mangırlar şıngırdamaya başlayınca onlardan da bir eser kalmamış. İşte böyle tam eve dönecekken bir adam çıkmış karşısına. Beşir, Beşir demiş. Ben demiş Kudüs'e gidiyorum. Kudüs'te savaş var demiş. Çoluk çocuk demeden herkesi öldürüyorlar. Para topluyorum. Sen de bir hayırda bulunmak ister misin? Beşir demiş, ah işte fırsat bu fırsata. Kendisi de Müslüman. Rüyasında gördüğü gibi Siyonistlerden değilmiş Beşir. Tam da bunu gösterme zamanı. Kesesine atmış elini, cömertliğini de gösterecek ya. Koca bir avuç mangır parayı almış, koymuş adamın eline. Yüzünde de şöyle bir ifade. Ama adam sinirlenmeye başlamış. Ya demiş, sen benimle alay mı ediyorsun? Vermeyeceksen verme kardeşim. Bu ne? Beşir bir de adamın eline bir bakmış. O koyduğu koca mangır adamın eline Koyduğu anda kuma dönüşüp parmaklarının arasından akıp gitmesin mi? Beşir ne yapacağını şaşırmış. Adam o öfkeyle almış kumu Beşir'in suratına fırlatmış. Beşir'in gözlerine girmiş kumlar. Canı çok yanıyormuş. Bir ileri gitmiş bir geri. Çarpmış etrafına, nereye gidiyor bilmiyor ki. Geri geri giderken yuvarlanmış. Bir yerden aşağı düşmeye başlamış. Uçurum mu ne bilmiyormuş bir yandan. Yuvarlanmış, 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 yuvarlanmış. Bir ağaca çarpmış. O zaman durmuş Beşir. Gözlerini ovalamış. Şöyle bakmış etrafa. Ne köyündeymiş ne de Üsküdar'da. Hiç bilmediği bir yerdeymiş. İnsanların Arapça konuştuklarını işitmiş. E kulağı kesik dedik ya, kabartmış kulağını, başlamış dinlemeye. Bir kadın çocuklarına yumruk büyüklüğünde bir taş uzatıyormuş. Ve demiş ki kadın, çocuklarım korkmayın, alın bu taşı fırlatın, Allah'a güvenin. Çocuklar bakmışlar bir taşa, bir askerlere. Anne demişler, bu taş ne yapabilir ki zırhlı askerlere? Kadın durmuş gülümsemiş. Yapmaz olur mu demiş. O taş, o taş gördüğün gibi sadece bir taş değil. O taşta beşir, yani müjde vardır. O taşta dünyanın dört bir yanındaki Müslümanların kuvveti vardır. Nasıl yani demiş çocuklar. Nasıl? Anne anlatmaya başlamış. Dünyadaki Müslümanlar harama bulaşmazlarsa, birbirlerini severlerse, merhameti kalplerinin tam ortasına yerleştirirlerse, yalana dolana bulaşmazlarsa, adam kayırmazlarsa, o zaman bu taş o zırhı da delip geçer, koca ülkeyi de. Siz hiç merak etmeyin. Ama demiş, eğer Müslümanlar yalana dolana karışırsa, işlerinde dolandırıcılık yaparsa, çalışanlar, patronlar çalışanlarına haklarını vermezlerse, hak hukuku gözetmezlerse, çalışanlar da nasılsa kimse yok diye işlerinde savsaklarlarsa, o zaman, o zaman demiş, halimiz yaman. O zaman biz burada teker teker şehit oluruz. Evlerimiz yıkılır. İşkence görürüz. Aksamız elimizden alınır.
Ama demiş, merak etmeyin. Müslümanlar böyle yapmazlar. Çocuklar demiş ki, nereden biliyorsun ana? Gülümsemiş kadın. Nereden mi biliyorum? Beşir de bir yandan endişeyle dinliyormuş kadını. Biliyorum demiş. Çünkü dünyanın dört bir yanından Müslüman, dört bir yanından Müslümanın ekranlarının başına geçtiğini, Beşir'in yani müjdenin masalını dinlemek için, kendilerine çeki düzen vermek için burada olduklarını biliyorum. O zaman demiş, bu taş öyle bir kuvvete kavuşur ki, o öyle deyince Beşir olduğu yerde donmuş kalmış. Beşir'in yani müjdenin masalı kulaklarında yankılanıyormuş. Ve yavaş yavaş içinde bulunduğu etraf, mekan değişmeye başlamış ve gözlerini açmış ki Üsküdar'da bir ezan okunuyor. Yine İstanbul'da. Ve bir karar vermiş Beşir. Tek tek bütün o konakları, ahşap evleri dolaşmış. Bugüne kadar fazla aldığı bütün paraları hesaplamış, bir yanlışlık olmuş deyip sahiplerine teker teker iade etmiş. Derler ki işte o sırada Kudüs'te bir genç yerden bir taş almış eline ve fırlatmış havaya. Ve derler ki o taş yeri göğü parçalaya parçalaya ilerlemiş, gitmiş.